Günlük iki yüz bin dolar, şey pardon, günlük iki yüz bin varil seviyesinde olan petrol satışını çok kısa bir zamanda dört yüz bin varile çıkarmayı düşünüyoruz diyorlar. Ben defalarca meclise soru önergesi verdim. Genel kurulda konuşma yaptım. Dedim ki bu petrolü kaça alıyorsunuz? Ne kadar alıyorsunuz? Yani kaç milyon ton veya milyon varil alıyorsunuz? Bunu kime satıyorsunuz? Ve bu paralar nereye gidiyor? Şu ana kadar bir cevap yok. Ve piyasada bu paraların önemli bir kısmının İsviçre bankalarına, Malezya ve Singapur'a gittiğiyle ilgili söylentiler var. Fiyat asla açıklanmıyor, miktar asla açıklanmıyor. Buradan nereye varacağım?
Bir şey sorabilir miyim?
Buradan nereye varacağım?
Kürtlerin, Kürtlerin petrolünü Türkiye'nin almasından rahatsız mısınız?
Rahatsız değilim. Kürtlerin ve Müslümanların parası, petrolü Malezya bankalarına gitmesin, İsviçre bankalarına gitmesin. Niye bu iddiada bulunuyorum? Bugün yine bir gazete haberi ve teyit ediyoruz bunu, soruyoruz da Süleymaniye'de iki yüz elli şirket iflas etti. Yani, yani Kürdistan bölgesinde Süleymaniye'de iki yüz elli şirket iflas etti, yani iflasını açıkladı. Ciddi bir ekonomik kriz var. Müteahhitlerin paraları ödenemiyor. Çok ucuzculuk yapıyorsunuz ve bunu niye AK Parti'ye böyle cansiparane yapıyorsunuz onu da anlamıyorum. Hangi sıfatla, kimsiniz? AK Parti kurucusu musunuz? Genel merkez yönetici misiniz?
Bana, bana mı söylüyorsunuz? Siz bir Kürt olarak Kürtlerin en büyük hayat kaynağı olan petrolün Türkler tarafından alınmasına niye rahatsız oluyorsunuz?
Tabii tabii size söylüyorum. Size söylüyorum. Ben diyorum ki Kürtlerin, Kürtlerin parası nereye gidiyor, nereye? Rahatsız oluyorum.
Gidin Neçirvan Barzani'ye sorun.
Bedavaya alıyorsanız beda...
Mesut Barzani'ye sorun onları.
Soruyorum, soruyorum bunu. Mesut Barzani'ye de soruyorum.
Biliyorsunuz Irak yönetimi, bak sizin şundan rahatsız olmanız lazım.
Türkiye Cumhuriyeti hükümetine de soruyorum.
Bir dakika. Siz şundan rahatsız olmanız lazım.
Hiç polemik yapmayın. Polemik yapmayın, haddinizi bilin.
Irak yönetimi,
Haddinizi bilin, polemik yapmayın.
Altan Bey, Altan
Ben
saygılı ol.
Bey sinirlenmeyin.
bunu mecliste soru önergesiyle sordum.
Saygılı ol. Saygılı ol. Sana haddini ben iyi bildiririm.
Genel kurulda sordum. Ben çok rahat.
Haddini bildiririm. Otur yerine.
Bildir haddimi bildirebiliyorsan bildir.
Ay, ay, ay,
Otur yerine.
Bildir.
Altan Bey, Altan.
Dokuz aydır, dokuz aydır Irak yönetimi, Irak yönetimi dokuz
Kürtlerin petrolünün parası nereye gidiyor? Nereye gidiyor?
Ama
aydır
Nereye?
anlaşılmıyor.
Kuzey Irak'a
Bir
Nereye gidiyor?
para ödemiyor.
dakika, pardon Altan Bey.
Kuzey Irak maaşları dahi ödemeyecek durumda. Bir Kürt olarak senin bundan rahatsız olman lazım.
iki yüz bin varil petrolün iki yüz bin varil petrolün piyasa değeri yüz dolar.
Ben sana haddini böyle bildiririm.
Sen değil, senin kralın bana haddini
Terbiyesiz.
Peki
bildiremez.
Görürüm.
Altan,
Başbakanın, reis
Sen kimsin?
Altan.
cumhurun bildiremez.
Sen kimsin? Sen niye Kürtlerin petrolünden rahatsız oluyorsun?
Sen kimsin ya? Sen kimsin? Ben sana, ben rahatsız olmuyorum, lafı çevirme.
Oluyorsun işte.
Ben diyorum ki kime satıyorsun? Kaça satıyorsun?
Konuşuyoruz.
Para nereye gidiyor?
Git Neçirvan
Peki.
Açıkla bunu.
Barzani'ye sor.
Bu şimdi
Açıkla bunu. Sana da soruyorum. Türkiye Cumhuriyeti milletvekiliyim ben, Türkiye Cumhuriyeti'ne soruyorum. Bu paralar nereye gidiyor? Nereden geçiyor? Kimin kasasına giriyor? Kaça alıyoruz?
Tam tersine Kürtlerin petrolünün daha fazla alınması, Kürtlerin dünyaya entegre olmasının peşinde olman lazım.
Kaça satıyoruz? Bunu, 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 bunu resmi soru önergeleriyle soruyorum. Böyle dedikodularla değil.
Bundan niye rahatsız oluyorsun?
peki.
Mecliste konuşuyorum bunu.